Konami önümüzdeki ay yeni oyunu Bail or Jail'in ücretsiz demosunu yayınlayacağını duyurdu. Eğlence dolu, asimetrik çok oyunculu parti oyunu, arkadaş ve aile toplaşmalarında sınırsız eğlence sunmak için 2022'de Steam'e geliyor. Konami Digital Entertainment bugün itibarıyla Nintendo Switch'in popüler aksiyon ve parti oyunu OBAKEIDORO'nun Bail or Jail adıyla Steam'e geleceğini duyurdu. Oyuncular, oyunun Steam üzerinde bu yıl gerçekleşecek çıkışından önce, 11 Mayıs'ta yayınlanacak ücretsiz demo aracılığıyla Bail or Jail'i deneyebilecekler. Lansman öncesinde, kullanıcıların Bail veya Jail'i denemeleri için ücretsiz bir demo yayınlanacak. Oyuncular, yalnızca hızlı maç modunda 4 oyunculu maçlara, tek harita ve sınırlı karakter seçeneklerine erişebilecekler. Bail or Jail tüm dünyada aynı anda yayınlanacak ve Japonca, İngilizce, Fransızca, basitleştirilmiş Çince, geleneksel Çince, İtalyanca, Almanca, İspanyolca, Korece, Portekizce, Brezilya Portekizcesi ve Rusça olmak üzere 12 dili destekleyecek.